Bartın'ın Ulus ilçesinde Tuncay Çetin, engelli kız kardeşine şiddet uyguladığı iddiasıyla babası Mustafa Çetin'i av tüfeğiyle vurarak öldürdü. Olay saat 1 sıralarında Ulus ilçesi Aşağıdere köyünde meydana geldi. İddiaya göre eve alkollü gelen inşaat ustası Mustafa Çetin, bedensel engelli kızı Emine Çetin'i dövmeye başladı. Bu sırada araya giren abi Tuncay Çetin babasıyla tartıştı. Çıkan kavgada Tuncay Çetin, evdeki ruhsatsız av tüfeğiyle babasını vurdu. Başına iki fişek isabet eden Mustafa Çetin olay yerinde yaşamını yitirdi. Baba Mustafa Çetin'in cesedi otopsi için Bartın Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken Tuncay Çetin jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Ulus'ta bir tekstil fabrikasında çalıştığı öğrenilen Tuncay Çetin'in ifadesinde babasının eve alkollü şekilde geldiğini, engelli kız kardeşini ve kendisine şiddet uygulayarak boğmaya çalıştığını, bu nedenle evdeki tüfekle vurduğunu söylediği öğrenildi. Şüpheli jandarma komutanlığındaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.